Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Siyaset tarihine geçti. Erdoğan'dan dünyaya liderlik dersi. Siyasi hayatına ilçe gençlik kolu başkanlığıyla başlayan ve kademe kademe siyasetin her noktasında görev yaparak devlet tecrübesi kazanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yılların birikimini son 2 yılda dünyayı sarsan savaşlarda bir kez daha gözler önüne serdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 yılında patlak veren Rusya-Ukrayna Savaşı ve 7 Ekim'de başlayan Filistin-İsrail Savaşı'nda aldığı pozisyonla Türkiye ve dünyadaki bütün kesimlerin takdirini topladı. 1976'da yılında siyasete giriş yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, politikanın her kademesinde görev alarak kazandığı tecrübeyle Türkiye'yi 21 yıldır aralıksız yönetiyor. Bugüne kadar iç siyasette eski Türkiye'den kalma muhtıralar, darbe girişimi ve birçok zorlukla mücadele eden Erdoğan, iktidarı döneminde çok sayıda büyük dünya meselesinde belirleyici rol üstlendi. Dünyanın en tecrübeli devlet başkanlarından biri olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, kazandığı tüm birikimi son birkaç yıl içerisinde yaşanan dünya krizlerinde etkili biçimde kullandı. 24 Şubat 2022'de Rusya'nın Ukrayna topraklarına girmesiyle başlayan savaşta, dünya liderlerinin aksine savaş halindeki iki ülkeyle de iletişim kanallarını açık tutarak, dünya siyaset tarihine geçen Erdoğan, bu tutumuyla birçok dünya liderinin ufkunu açtı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.